Ne dedik? Aracın çalışıp çalışmadığını devir göstergesinden anlayabiliriz. Bak çalıştığı zaman araç, gördün mü, devir göstergesi 1'de.
Hı hı.
Bak söndürdüm, sıfıra geldi.
Evet.
Gördün mü?
Evet.
Buradan da aracın stop edip etmediğini anlayabilirsin. Bak tekrardan bastığım zaman devir göstergesine bak, hop geldi.
Evet.
Şimdi bu birincisi. İkincisi bak burada işaretler var. Şu soldaki ünlemi görebiliyor musun? Solda devir göstergesi.
Evet.
Bu el freni çekili olduğunu gösterir bak.
Hı hı.
Tamamen indirdiğim zaman ekrandan gitti. Gördün mü?
Doğru.
Bazen böyle takılı kalabilir. Bak ama ünlem gitmedi. Tamamen gittiğinden, ekrandan gittiğinden emin oldum.
Kontrol etmemiz lazım.
Evet, bu el freninin inik olduğunu gösterdik. Ne dedik? En soldaki debriyaj, ortadaki fren, en sağdaki gaz.
Fren, gaz.
Debriyajı ne dedik? 3 tane görevi var. Aracı durdurmaya, kaldırmaya ve vites atmaya.
Evet.
Aracı durdururken ve vites atarken sonuna kadar bastık. Kaldırırken yavaş yavaş, basarken tam, kaldırırken yavaş yavaş.
Tamam.
Fren ve gaza ayağımızın altında yumurta varmış gibi muamele edeceğiz ve o yumurtayı kırmayacağız. Yani sonuna kadar köklemeyeceğiz.
Tamam.
Anlaştık mı? Vites atacağımız zaman ne dedik? Ayağımız debriyajda.
Evet.
Şimdi bak, boştayken ayağını debriyajdan çekersen araba hiçbir şekilde stop etmez.
Doğru.
Ama vitesteyken çekersen stop eder. Şimdi tekrar bas debriyajına sonuna kadar. Bastın. Bak ne dedik? 1 ve 2 sana doğru tarafta bak. İtekledim sola, yukarı attım 1.
Evet.
İtekledim sola, aşağı indirdim 2.
2.
Bu boş, bu da direkt 3. Al bakalım bir sen. Kendine doğru çektin. Bak şöyle kavramın, şöyle tut, kavra iyice. Evet, itekledin 1, aşağı indirdin 2. Boşalmana gerek yok bak. 1'de ya, direkt indirebilirsin.
Evet, direkt alabilirim.
Aynen öyle.
Tamam.
Ama indirirken kendine doğru çek. Al bakalım tekrar 1'e. Evet, tekrar indir 2. Evet, boşal bakalım. Tamam, güzel. Şimdi kalkış yapacağız. Al tekrardan 1'e. Şimdi düz yoldayız. El frenimiz inik.
Evet.
Kesinlikle ve kesinlikle el freni yukarıdayken, yani indirmeden hareket etmeyeceğiz. Şimdi burası düz yol değil mi?
Hı hı.
Bir kere debriyajı yavaş yavaş bırakmamız lazım.
Evet.
Birden bırakırsak stop eder. İstersen şöyle yapabilir. İki tane yöntem var. İstersen kalkacağın zaman bir tık kaldır debriyajı. Motorun sesine konsantre ol. Gördün mü? Bir daha bas debriyajına.
Evet.
Bas. Evet. Bir daha biraz kaldır ama yavaş. Evet. Biraz daha kavrama noktası. Yani motorun sesine konsantre olman lazım. Birazcık daha kaldırdın debriyajı. Evet. Şimdi freni bırak bakalım. Freni bıraktığın zaman gaza gitmesi lazım. Evet. Bıraktın. Yavaş yavaş gaz ver. Yavaş yavaş ama debriyajı terk etmiyorsun. Yavaş yavaş gazı ver. Bir duyayım gazın sesini. Evet.
Devam et. Ver güzelim, korkma. Debriyajla gaza tahterevalli muamelesi yapman lazım.
Evet.
Yük hangisine binerse diğerinden yavaş yavaş kalkması lazım.
Aynen.
Biraz gaz verirken debriyajı minik minik kaldır. Gazın sesini duy. Devir göstergesi 3'e kadar gelsin. Gazı verdin. Ver. Şimdi debriyajdan biraz kaldır. Biraz kaldır. O verdiğin gazı alsın. Evet, kaldır birazcık debriyajı. Korkma. Korkma. Debriyajı kaldırmıyorsun ama.
Tamam.
Debriyajı kaldır biraz. Evet. Heh. Şimdi minik minik kaldırabilirsin. Aracın hareket etmeye başladı ya, tamamen debriyajı terk edebilirsin. Evet, aferin. Bu şekil ilerleyebiliriz. Duracağımız zaman ne yapacağız? İlk önce önceliğimiz debriyaj. Bas debriyajına sonuna kadar bas. Debriyaj, hafif fren, hafif fren. Evet, doğru.
Hı hı.
Bastın, durdun. Bak gördün mü? Köklemesen de aracın durdu.
Evet.
Bir daha kalkalım. Debriyajdan birazcık istersen istediğin şekil yapabilirsin. Bak şimdi. Burada freni önce bıraktığın için araba geri kaydı değil mi?
Hı hı.
Bunu gördüğün iyi oldu. Aracın geri kaçacağı yerlerde freni tutar mısın güzelim? Freni tut. Heh. Aracın geri kaçacağı yerlerde o zaman önce freni bırakmaman lazım. İlk önce ayağını debriyajdan bir tık kaldır. O kavrama noktasını bul. Bak debriyajdan bir tık kaldır.
Kaldırdım.
Evet, motorun sesi değişti mi?
Evet, değişti.
Biraz daha değişsin. Evet. Şimdi freni bırak, gaz ver. Bıraktım freni. Gazı ver. Ver gazı. Ver. Korkma, ver. Şimdi debriyajdan biraz kaldır. Çok kökleme. Evet. Mesela bu kadar bağırtırmana gerek yok. Minik minik ver. Ne dedik? Devir göstergesi en fazla 3'e kadar gelsin. Sen istediğin kadar gazı kökle. Debriyajı bırakmadığın sürece araç gitmez, ilerlemez. Devam et.